Arkadaşlar, KayaFx'ten herkese merhaba. Euro dolarla ilgili bir soru gelmişti. Onunla ilgili hemen kısa bir e, açıklama yapayım arkadaşlar. Şu anda mevcut durumda e, bir on yedi on seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz Euro doların. E, trend olarak da saatlik trendimize baktığımızda e, yukarı yönlü bir güçlü bir hareket görüyoruz Euro dolarda. Şimdi önünde e, iki tane kritik direnç bulunuyor arkadaşlar Euro doların. Şu anda saatlik kapanış henüz gerçekleşmediği için e, bir on yedi sıfır sekiz ve yukarıda bir on yedi yirmi iki e, dirençleri dikkat çekici. Buralar kritik dirençler arkadaşlar Euro dolar için. Bu bölgelerin üzerinde tutunduğunda, özellikle bir on yedi yirmi iki seviyesinin üzerinde tutunduğunda yukarı yönlü hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum Euro doların. Yani şu bölgenin üzerinde eğer tutunursa e, yukarı yönlü e, asıl e, kuvvetli direnç diyebileceğimiz bir on yedi altmış beş seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Ancak e, özellikle bir on yedi yirmi iki ve e, mevcut durumda e, bir on yedi sıfır sekiz e, bu bölgenin altına bir e, geri çekilme görürsek e, alt dirençlerin, daha doğrusu alt desteklerin e, denenebileceğini, bu seviyelerinde bir on altı yetmiş ve bir on altı elli seviyelerinin olduğunu söyleyebilirim. Burada kritik seviyemiz bir on altı elli. Eğer bu kanal e, geri doğru bir düşüş hareketi görürsek Euro dolarda bir on altı elli seviyesinin kırılmasıyla bir on beş doksan sekiz seviyelerine, e, tekrar söylüyorum bir on yedi yirmi seviyesinin kırılmasıyla birlikte de bir on yedi altmış beş, bir on yedi yetmiş seviyelerine doğru bir yükseliş hareketi görürüz arkadaşlar Euro dolarda. Ee, özellikle bu bölge takip edilmeli, bir on yedi yirmi iki seviyesi. E, bu bölgede göreceği bir dirençle satış denemeleri yapılabilir. Saatlik kapanışın üzerinde gelmesiyle de e, bir on yedinin bulunduğu bölge stop loss seviyesiyle e, yukarı yönlü alış denemeleri yapılabilir e, Euro dolarda. Bunlar tamamıyla benim fikrimdir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Ee, kanalıma abone olmayı e, ve e, likelamayı unutmazsanız çok memnun olurum. Herkese bol ve bereketli kazançlar arkadaşlar.